Selamlar, ben İstanbul Kültür Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ayhan Usta. Bugün sizlerle kısa adı Arete olan Sürdürülebilir Eğitim için Sosyal Bilimler Projesi kapsamında mimarlık bilgisi üzerine sohbet edeceğiz. Konuyu neden mimarlık bilgisi olarak seçtim? Çünkü mimarlık bilgisi sadece meslek insanı olarak mimarlar için, mimarlık mesleğini yetkin biçimde yapmaları için yetkin bilgilerden ibaret değil. Aksine içinde bulunduğumuz ekosistemi bozmadan daha iyi kentsel çevrelerde fiziksel konfor, kalite, estetik ve doğal yaşam açısından yaşayabilmek için herkes için gerekli olduğuna vurgu yaptım. Neden herkes için peki? Çünkü mimarlık diğer sanatlardan farklı olarak resim, edebiyat, müzik, heykel gibi bir talep üzerine gerçekleşen mesleki bir uğraş. Dolayısıyla mimarlık alanında bir işi talep etme söz konusu olduğunda o konuyla ilgili talep edicinin mimarlık bilgisinin olması neyi nasıl talep edeceği açısından oldukça önemli. Çünkü bizler yapılı çevre içinde yaşıyoruz ve bu yapılı çevre bir dizi kodlar barındırıyor. Bu kodlar tarihsel, kültürel, politik, inşai teknikler ve diğer anlamlarda bir dizi kodlardan oluşuyor. Ve bu haliyle içinde bulunduğumuz yapılı çevre adeta bir metin gibi. Nasıl edebi bir metin bir dizi bilgiler içermekte, içinde bulunduğumuz yapılı çevrede buna benzer bir dizi bilgiler içermekte. Dolayısıyla bir mimarlıkla ilgili bir talep söz konusu olduğunda ne tür bilgilerin e, içinde bulunduğumuz çevrenin ne tür bilgiler içerdiği bu açıdan son derece önemli. Burada kısaca bilgi kavramına değinmek istiyorum. Bilgi tarihsel süreçte bir dizi farklı anlamlarla tanımlanmış olsa bile Case'den Battisto'nun aktardığı biçimiyle ve bugünkü yaygın kullanımıyla insanın bilişsel yapısında davranış değişikliğine yol açan her şey olarak tanımlanıyor. Ve bilginin iki boyutu var. Bunlardan bir tanesi zihindeki yapı, diğeri ise onun iletilmesi biçimi. Dolayısıyla bizler mimarlıkla ilgili bir iş talep ettiğimizde mimarlıkla ilgili bir bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Neden? Çünkü herhangi bir konuda eğer bir karar vermemiz ya da bir seçim yapmamız gerekiyorsa bilgiye gereksinimimiz var. Dolayısıyla mimarlıkla ilgili bir işi talep ediyorsak En az mimarlıkla ilgili mimarlar kadar o işin sadece fiziksel boyutuyla değil, diğer boyutlarıyla birlikte bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Ancak talep edenin, talep edicinin nasıl bir mimarlık bilgisine gereksinim duyduğu ya da duyması gerektiği konusu bizi insanın nasıl bir varlık olduğu üzerine düşünmeye itiyor. Tarihsel süreçte bilimde, felsefede, tasavvufta insanın varoluşunun farklı boyutlarıyla değerlendirildiğini görüyoruz. Örneğin Mark Twain, İnsan Nedir isimli kitapta insanı makineyle özdeşleştiriyor ve bir makinenin hareket edebilmesi için nasıl dışarıdan bir itkiye gereksinimi varsa, dış harekete gereksinimi varsa, insanın da bir konuyla ilgili bir karar verebilmesi veya bir işi yapabilmesi için bir dış etkinin olmasıyla ilişkilendirir. Öte yandan Twain, insanı bukalemuna benzeterek adapt, güçlü adaptasyon yeteneğine vurgu yapar. Ünlü Alman düşünür Nietzsche ise üst insan, ben size üst insanı öğretiyorum. İnsan aşılması gereken bir varlık. İnsanı aşmak için ne yaptınız diye sorarak insanın sadece sınırlardan ibaret olmadığını ve sahip olduğu özelliklerin dahasına ulaşmak konusunda istenç gösterdiğinden bahseder. Bir tür merdiven metaforuyla hiçlikten ruhun en üst basamağına kadar olan yolculuğa vurgu yapar. Varoluşçu felsefede ise insan dünyaya fırlatılmış bir varlıktır. Varoluşçu felsefede varlık özden önce gelir. Öz zamanla dış koşulların etkisiyle biçimlenir. Ünlü Martin Heidegger ise Varlık ve Zaman kitabında insanı varoluşunda varoluş sorunu yaşayan tek varlık olarak tanımlar. Bardağın içindeki su e, vurgusuyla bir var olan içinde var olan bir varoluş tanımını yaparak insanın varlık karakterini, ki o bunu Dasein olarak tanımlar, zamansallıktan aldığını söyler. Ioanna Kuçuradi ise insanı değerleriyle tanımlar ve insan değerlerini inşa etmek zorunda kalan tek varlıktır der. İnsanın değerleri onun sahip olduğu varlığını inşa etmesi için gereken tüm imkanlar olarak tanımlar. Bu anlamda düşünmesi, sanatsal uğraş içinde olması, yapısal uğraş içinde olması ve yaptığı tüm işler onun kendi varlığını gerçekleştirmek için kullandığı imkanlar. Tasavvufta ise insan tanrısal bir varlıktır. Şimdi burada insanın varoluşuyla ilgili çok farklı tanımlamalar yapılmış olsa bile hep bir dış etkinin varlığına dikkat çekiliyor. Dolayısıyla bu dış etkenler ki bazen insanın kendi yarattığı fiziksel çevrenin çevredir. Dolayısıyla bu dış etkinin nasıl bir mimarlık bilgisine sahip olduğu ve bu mimarlık bilgisinin işlevinin ne olduğu üzerine düşünmek gerekir. Bu da bizi mimarlığa yöneltiyor. Öyleyse mimarlık nedir meselesine yöneltiyor. Çok farklı tanımlamaları olmakla birlikte mimarlık insanın fiziksel ve ruhsal gereksinimleri için insan ve çevresi arasındaki ilişkiye bir tür müdahale eylemidir.
Bu tanım içindeki kimi kavramları biraz derinleştirecek olursak, örneğin fiziksel gereksinimler nedir? İnsan varoluşundan Endüstri beş sıfır toplumuna kadar uzun bir tarihsel dönemden geliyor ve bu tarihsel dönemde sadece önceleri barınma ve korunmayla başlayan mekan gereksiniminin değişen toplumsal ilişki ve üretim biçimlerine bağlı olarak çeşitlilik gösterdiğini görüyoruz. Örneğin artık e, barınmak için tek bir ev değil, ev grupları, eğitim için eğitim yapıları, okullar ve çeşitli okullar üstelik. Üretim için işlikler, atölyeler, fabrikalar, tüketim mekanları, hizmet sektörlerinin çeşitlenmesi, çeşitlenmesiyle birlikte. Dinlenme ile ilgili mekanlar, bunları çoğaltabiliriz de. Dolayısıyla fiziksel gereksinimde tarihsel süreçte büyük bir çeşitlilik yaşandığını görüyoruz. Bu tanımlama içinde bir diğer kavram ise ruhsal gereksinimler. İnsan sadece gereksinim duyduğu fiziksel mekanlara sahip olduğunda bir mekana tam anlamıyla sahip olmuş anlamına gelmiyor. Çünkü insanın ruhsal gereksinimleri de var. Anımsayacağımız gibi Aristo insanı varlığını ruhsal olarak tanımlamıştır. Bu anlamda insanın ürettiği mekanların ruhuna da sesleniyor olması, yani güzel olması ki burada milattan önce birinci yüzyılda yaşamış ünlü Romalı e, mimar ve düşünür Vitruvius'a e, değinecek olursak o başarılı bir mimari yapıt için üç özellikten bahseder. Firmitas, venustas, utilitas, yani sağlam, güzel, kullanışlı olması da gerektiğinden bahseder. Güzel olması tam da bu anlamda insanın ruhuna seslenen bir şey ve güçlü bir estetik haz duygusuyla insanı donatır. Güzelle ilgili Goethe'nin de çok güzel bir tanımı var güzel mekanla ilgili. O der ki güzel mekan öyle bir yapıdır ki, varlıktır ki gözü kapalı o mekana girmiş olsanız bile o güzelliği hissedersiniz der. Bu nedenle insanın fiziksel gereksinimlerinin yanında ruhsal gereksinimleri de var. Yukarıdaki tanımda geçen kavramlardan bir diğeri ise insan ve çevresiydi. İnsanın çevresiydi, insan ve çevresi. İnsan ve çevresi, işte varoluşçu felsefede bahsedildiği gibi insan dünyaya fırlatılmış bir varlık ve yeryüzü içinde var. Dolayısıyla her zaman coğrafya üzerinde bir yerde duruyor. Ama bu salt bir yer değil. İnsanın toplumsal bir çevresi var, kültürel bir çevresi var, tarihsel bir çevresi var, politik bir çevresi var, bir inanç çevresi var. Dolayısıyla insanın çevresi bir dizi zamansal oluşumla birlikte şekillenen güçlü bir veri kaynağı bu anlamıyla birlikte. Öte yandan kavram, e, yukarıdaki tanımın bir başka kavramı ise insan ve çevresi arasındaki ilişkiydi. Evet, bu böyle insan ve çevresi arasında bir ilişki var ve bu ilişki de yine yukarıda bahsettiği tarihsel periyotta, yani insanın ilk var olduğu en ilkel dönemden işte Endüstri beş sıfır toplumuna kadar geçen süreç içinde değişen bir ilişkiler sistemi olduğunu görüyoruz. Bu ilişkiler sisteminin ne olduğunun kavranması, anlaşılması, fark edilmesi, ilişkinin nasıl olacağı konusunda gerekli olan hamleleri yapmak için oldukça Önemli bir veri kaynağı bizim için. Bir diğer kavramsa insan ve çevresi arasındaki ilişkinin nasıllığı üzerine. Bu nasıllığı meselesini iki boyutta değerlendirebiliriz. Bunlardan bir tanesi insan ve çevresi arasındaki ilişkinin nasıl olacağı meselesi. Nasıl olacağı kullandığımız zaman kipinden de anlaşılacağı gibi bir gelecek zamanı referans veriyor. Ve dolayısıyla aslında bu nasıl olacağı bizim tasarım diye adlandırdığımız kavramla ilişkilendiriyoruz. Çünkü yukarıda insanın fiziksel ve ruhsal gereksinimlerine karşılık verebilmek için insan ve çevresi arasındaki ilişkiye müdahale etmek diye tanımlamıştık. Bu müdahale eyleminin nasıl olacağı bir tür spekülatif eylem olarak tasarım olarak düşünüyoruz. Tasarım olarak adlandırıyoruz. Nasıllığın bir diğer boyutu ise nasıl olduğuyla ilgili. Nasıl olduğu da aslında fiziksel bir eylem, bir tür yapma eylemi, eyleme eylemi, teknik bir boyutu içeren bir eylem. Biz insan ve çevresi arasındaki ilişkinin nasıl olduğuna bakarak zaman içinde ve bu nasıl olma durumundaki üst, bir takım tavır, ortak tavırlar, ortak tarzlara bakarak üsluplardan söz edebiliyoruz. Roman, Gotik, Rönesans, Klasik dönem, Klasik Osmanlı, Klasik Selçuklu, Ampir dönemleri gibi adlandırabileceğimiz dönemlerden bahsedebiliyoruz. Yine bu insan ve çevresi arasındaki ilişkiye müdahale ile oluşan fiziksel çevreye, kentsel çevrelere bakarak antik dönemlerde oluşmuş kentleri tanımlayabiliriz. Antik Yunan, Antik Mısır, işte Efes, Side, Perge, Göbekli Tepe, Hattuşa gibi yerleşmeler hep bu dönemlerde oluşmuş yerleşmeler ya da bu düşünce biçimi içinde, bu tanım içinde varlık bulmuş yerleşmeler. Ve adeta bunlar bir tür hafıza mekanları. Bu bakımdan konunun bu tanımlama içinde insan ve çevresi arasındaki ilişkinin nasıl olacağı ve nasıl olduğu bir anlamda sadece mimarlarla, meslek insanlarıyla ilişkilenirken bu ikinci bölümü, nasıl olduğu bölümünün anlaşılması, işte konuşmanın başında bahsettiğim, vurgu yapmak istediğim herkesle, insanla ilgili. Çünkü buraya yapılacak eylemlerdeki tavırların ne olduğu konusunda eğer bilgi sahibi olabilirsek, mimarlık bilgisi sahibi olabilirsek, nasıl olacağı konusunda bir tür tepki ortaya koyabiliriz ya da isteklerimizi daha güçlü bir şekilde ortaya koyabiliriz. Norbert Schulz'un Yerin Ruhu isimli kitabında insanın kimliği öncelikle yerin kimliğini gerektirir diye bir tanımı var. Bu tanım üzerine biraz düşündüğümüzde yer diye tanımladığımız olgunun yukarıda bahsettiğim insan ve çevresi arasındaki ilişkinin nasıl olduğu ile ilgili zaman içinde oluşan kentsel çevrelere referans veriyor. Bu kimliğin anlaşılması, kavranması, yapısal ve mekansal özelliklerinin anlaşılması oldukça önemli. Hem bireysel kimlik açısından hem de toplumsal kimlik açısından Peki bu kimliği fark edemezsek, yerin kimliğini fark edemezsek, onu korumazsak nasıl bir sonuçla karşılaşabiliriz? Bu da psikolojide yabancılaşma denilen kavramla bizi buluşturuyor. Hem bireysel anlamda hem de toplumsal anlamda yabancılaşma giderek kendi kültürümüze, kendi insan ilişkilerimize, kendi mekansal hafızamıza yabancılaşma, değer yitimi gibi durumları yaratıyor. Aslında bugün Türkiye'deki kentlerin fiziksel görüntülerinin, doğal görüntülerinin giderek bozulması, eksilmesinin de ardında tam da herkes için neden mimarlık bilgisinin gerektiğinin yetersizliğiyle ilişkilendirerek açıklayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü tarihsel dönemlerde baktığımızda Diyarbakır'da, Urfa'da, Kayseri'de, Sivas'ta, Trabzon'da, Ordu'da, İstanbul'da, İzmir'de hemen hemen her kentin güçlü bir tarihsel belleğinin, kent belleğinin olduğunu biliyoruz. bin dokuz yüz onlara gittiğimizde, bin sekiz yüzlere gittiğimizde güçlü kent mekanlarının, e, kent kimliklerini yansıtan kent mekanlarının olduğunu biliyoruz. Ama bunun tarihsel süreçte, günümüze kadar gelen tarihsel süreçte giderek bozulduğunu ve eksildiğini görüyoruz. Bu eksilmenin temel nedeni mimarlık bilgisinin herkes tarafından içselleştirilmemiş olması ve bu bilginin üzerinde buradaki e, bozulmalara karşı bir tepkinin e, olamayışıyla ilişkilendirebiliriz. Bu nedenle içinde yaşadığımız sokaktan başlayarak mahallenin, kentin ve giderek ülkenin tarihsel ve doğal değerlerinin yer kimliği bağlamında farkında olmak ve e, bunları güçlü bir mimarlık bilgisiyle ilişkilendirerek e, bu çevreye sahip çıkmamız gerekir diye düşünüyorum. E, mesela Cumhuriyet döneminin de modern zamanlarda bir kent hafızası var, kent kimliği var ve üretilmiş değerler var. Yakın zamanlarda bir takım yıkımlar gerçekleşiyor. Ama bu yıkımlara sadece meslek insanların tepki gösterdiğini görüyoruz. Bunun da ardında konuşmanın başında bahsettiğim neden herkes için mimarlık bilgisi gerekli durumu ile ilişkilendirerek açıklayabiliriz diye düşünüyorum. Teşekkürler.